AK Parti Karamürsel sekizinci Olağan Kongresi, Dereköy Kültür Merkezi'nde yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Kongreye AK Parti Genel Merkez Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tahir Büyükakın, İl Gençlik Kolları Başkanı Çağatay Çağlayan, Kocaeli Milletvekilleri Veysel Tipioğlu, Mehmet Akif Yılmaz, Cemil Yaman, Radiye Sezer Katırcıoğlu, ilçe belediye başkanları ve diğer protokol üyeleri katılım sağladı. Kongre saygı duruşu ile başladı. Açılış konuşmasını yapan mevcut Başkan Mecit Erdoğan, önümüzdeki dönemde teşkilatımızı tekrardan toparlayıp en güçlü şekilde bayrağımızı en tepeye dikeceğiz dedi.
Dava arkadaşlarım, bu kutlu günde hepimizin birlikte olmamız, buradan ta Filistin'e, Cumhurbaşkanımıza her türlü desteği sağlayacağımızın açık kanıtıdır. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah bu önümüzdeki dönemde teşkilatlarımızı tekrar toparlayıp en güçlü şekilde bayrağımızı tekrar burçlara dikeceğiz. Ben bu vesileyle hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
AK Partili gençler ile birlikte bir şarkısın sen parçasını söyleyen AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, Kocaeli her zamanki yerinde dedi.
Ömür boyu sürecek dudaklarımda, yıllarca düşmeyecek. Kocaeli her zamanki yerinde.
Konuşmasını yapan Başkan Büyükakın, inadına daha çok çalışacağız, tarihi vazgeçmeyenler yazar dedi.
Toplanın. Hiçbir yere gitmiyoruz. İnadına gitmiyoruz hem de inadına. TUSAŞ'ı bombaladıklarında, saldırdıklarında oradaki mühendisin hitabı hepinizin kulaklarında değil mi? Ne diyor? İnadına daha çok çalışacağız değil mi? Söz mü? İnadına daha çok çalışacağız. Vazgeçmeyeceğiz. Çünkü tarihi vazgeçmeyenler yazar. Çalışmaya devam edeceğiz. Onlar karalamaya devam edecekler. Biz de anlatmaya devam edeceğiz, yapmaya devam edeceğiz.
AK Parti Genel Merkez Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir, teşkilatların içerisinde en müstesna olanı AK Parti Kocaeli Teşkilatı'dır dedi.
Kocaeli teşkilatları AK Parti teşkilatları içerisinde müstesna bir yere sahip. Kendi içindeki huzuru ve birliği bir o kadar da inanmışlığıyla tüm Türkiye'ye örneklik teşkil eden bir teşkilat.
AK Parti kuşkusuz bu aile, bu bir arada oluş, başkalarını kıskandıracak kadar muhabbetin zengin olduğu bu aile havası hamdolsun bizim en büyük dinamomuz ve gücümüz.
Başkan Mecit Erdoğan, Kocaeli T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
Yeni dönemde Karamürsel'de inşallah e, tekrar birlik beraberlik çerçevesi içerisinde e, inşallah tekrar üye sayımızı ve çalışmamızı yükselterek ilk seçimde tekrar yerel belediyemizi, e, Karamürsel İlçe Belediye'mizi inşallah tekrar partimize kazandıracağız.
Gidecek yolumuz uzun.